Ben hem çok acıktım hem de etrafın dağınık olduğunu düşünüyorum. Sence ilk önce etrafı mı toplayalım yoksa yemek mi yiyelim?
Yemek yiyelim.
Tamam, hadi yemek masasını hazırlayalım. Bunları yere atalım. Hop. Hücum!
<laughs> Bu benim de.
Hücum! Ah, masayı da düşürdük.
Ay. Ay.
Kardeşim, bence biz temizlikçi çağıralım.
Evet.
Hadi.
Kes. Başla.
Kardeşim, bence eve temizlikçi çağıralım. Neyse ya, hadi yemekleri hazırlayalım. Huu, kaykay.
<laughs>
Hadi ben bunları...
Benim canım çok sıkıldı. Pıtı içeceğim.
Tamam, putupinu koy yemeğin üstüne. Ben de su, çay falan yiyip içerim. Ayrıca jelibon da yerim. Hadi ben bunu getireyim. Sen de pudibini götür.
Ama piti bu çok ağır. Ben götüremeyeceğim.
Ben nasıl halibomu getirdim? Sen de pudikönü mudur? Pudimodu mudur?
Ben şunu getireceğim.
Neyse işte onu getirirsin. Neyse, vazgeçtim kardeşim, ben senin için taşıyayım. Uy. Ama dur. Puh. Şimdi oldu. Pudibin de sığar masaya. Pudibini böyle iç, tamam mı kardeş? Heh, taşıdık.
<laughs>
Bu arada masa iğrenç oldu. Neyse hadi devam edelim.
Hadi ben karpuzu koyacağım.
Şunu, karpuzu, bunu koyacağım.
Ben çayı alacağım. Ya oradan çekil şunu alayım ya.
Hayır ya, onları ben alırım kardeşim.
Ya ben alacağım.
Hop, aldım aldım aldım, tuttum. Sen de pastayı getir. Hayır öyle değil. Kardeşim sen çayları getir, vazgeçtim. Of ya. Pastayı da ben buna koyayım. Hop, ayakkabım çıktı.
Almış. Ben getiriyorum.
Giyineceğim. Koydun mu? Dağınık olarak da koyabilirsin. Hadi pastayı da getireyim. Aa! Ay,
Ve aniden düşer.
ayağım takıldı sanırım.
Ya ben çıkalım şuradan.
Pasta mahvoldu. <laughs> Aa, çıplak.
Ya tamam gel daha yaparız. Hadi gel.
Hadi gel mutfağa gidelim. Bu arada masada.
Motor.
Hadi pasta yapalım. Puh. Malzemenin kekini aldım yalnız ha. Pum pum pum. İşte pasta. Zaten hazırdı. Biz sadece pişirdik. Hadi. Ama ilk bunları toplamamız lazım.
Evet.
Hop.
Hadi çekil ben yaşamıyorum.
Hop. Hop. Hop.
Nasıl?
Hop. Yiyor. Bırak. Hop basket. Hadi kardeşim sen de buradakileri kullan.
Ya, ama
Motor.
Hadi bunları da sen at. Ben basketimi yaptım. Ama dur, köpücüğün mamasını koymadık. İlk önce köpücüğümüzü koyalım. Sonra köpücüğün mama kabı. Mama kabı nerede? Mama kabı ve su kabını koyalım.
ben ne yaptım?
Basket mi yaptın? Hadi ben de bunları basketleyeyim.
Evet. Ya şunu, şu kadar altta kaldı.
Of, oyuncak şey.
Bu da benim bonumuzu alsın mı sizde?
Bunu da koyalım. Hayır kardeşim, bu tepsi kafayı mı yedin?
Ana, kafayı yemeyin ben ya.
Hadi koydum.
Niye?
Şimdi bunu masaya götüreyim. Aa, masayı da toplayalım. Hop. Şimdi oldu.
Ayakkabılarım çıktı.
Evde ayakkabısız gezmeliyiz biz. Ne yaptık?
Evet ya.
Hadi annemler gelecek. Hızlı olalım. Aa, bak bunu koymamışsın. Bak bu da basket. Şu da basket. O da basket. Bu da basket. Hadi mama yiyelim. Huu. Hop.
Motor.
Aa, yedik işte. Aa, şimdi yine dağıldı. Hadi düzeltelim ve uyuyalım.
Tamam.
Annemler de gelir. Hop. Köpüş, senin suyun mu bitti? Maman da burada. Burada. Burada da burada. Yatağımın altı pis oldu, pis.
Ben de şunları toplayayım. Ayakkabılarımı yerleştireceğiz.
Tepsiyi de koydum.
Ben su içip geliyorum, oldu mu?
Tamam kardeşim, hadi etrafı toplayıp uyuyalım dedim en son. Ben bunları toplarım. Milkshake'ini de buraya gel.
Benim canım çok şey istiyorum ya. Çok öleceğim ya.
Üf kardeşim.
Benim canım gofret istiyor.
Git marketten al. Ama dur.
Ama
Marketten al derken birlikte gidelim. Hemen de bir şeyler alırım. Ver paramı. Erkek köpeğe mama kabı diye.
Benim para.
Bu benim, gümüş benim, gümüş benim, altın senin.
Ya hayır benim.
motor.
Ay kardeşim, madem canın çikolatalı gofret çekti, hadi arabalarımıza atlayalım. Ama dur. Ayakkabılarımızı giyinelim. Ayakkabılarımızı giyinip arabalarımıza atlayıp yola çıkalım. Çikolatalı gofret, çilek, pasta ne varsa markette azar azar alalım.
Alırız.
Kardeşim giyindin değil mi?
Evet.
Ben de giyindim. Hadi arabalarımıza binelim.
Woo!
<laughs>
Ama dur, paraları almadık.
Evet, paralarım.
Bu benim.
Bu benim.
O da senin. Param kucağımda. Hadi şoför amca bizi götür.
Evet. Evet, arabamı ettim.
Arabamı park ettim. Para.
Arkadaşlar bak.
Bileklik, kolye. Dur aman ilk önce ana araba alalım.
Evet.
Bileklik
Ayağım çıktı.
boş ver. Bileklik, kolye.
Evet.
Ah, muz.
Aa, böyle. Ben camı istedim onu.
Muz, pasta, çilek.
O kafet severim.
Ve adını bilmediğim karpuz. Aa, adını biliyormuş. Hadi bunları getirelim.
Kafet.
Teyzeciğim, biz bunları alacağız.
Tamam.
Gösterin paraları.
Benimki de şu. Neden?
Onu da çık. Geç. Onu aldık. Kardeşim. Beni de getir. Ayakkabı kardeşimin. Bunu biz alalım. En iyisi eve götürelim. Şimdi paramızı ödeme vakti. Ne kadar tuttu?
Hepsi 5 lira.
5 lira.
Alın.
Bu 4 lira. O da 1 lira. Aldık mı teyzeciğim?
Aldınız.
Teşekkür ederiz teyze. Hadi.
O teyze de kaldı, görüyor musun?
Boş ver.
Hadi görüşürüz.
Marketim.
Ben de park ettim.
Şimdi marketten aldıklarımızı açıp ama ilk ayakkabılarımızı çıkaralım.
Hadi pijamalarımızı giy. Evet, çıkaralım.
Ama benim ayakkabımın teki nerede? Uçtu demiştim.
<laughs> Gel dizi ayakkabı yok.
Şimdi çileğimizi koyalım buzdolabımıza.
Ben de bunu kapatayım.
Pastamızı koyalım.
Aa.
Sonra bunu
Ya anne.
Gel arkadaşım.
arkadaşım ben bunu yerleştiriyorum. Aa, devamı benim odama gidecek. Motor. Bunları odama götür, odamıza götürelim.
Hadi gel artık.
Hayır dur, bekle arkadaşım, ne diyorsun? Bunu buraya açmam lazım. Şunu da şuraya. Aa, burada bir tane de muz kalmış.
İçelim.
Bunu da buraya koyalım. Ve bu burada kalsın. Köpücük, mamanı ye. Sütünü iç. Süt içmen gerekmiyor ki senin süt. Sen süt diye bir şey içmiyorsun ki. Sen kedi misin? Neyse kardeşim, saat çok geç oldu. Ama sen hala gofretini buzdolabına koymamışsın. Hah, şimdi uyuyalım. Ben önce tırmanacağım. Woo!
Benim yatağım nereye?
Burası ya.
Evet, uyuyalım hadi. Hadi. Günaydın kardeşim, ben ödevimi yapacağım. Bugün okula gidelim mi gitmeyelim mi?
Gidelim.
Tamam, ilk önce ödevimi bitirmem lazım. Mopa kampüse gideceğim ve matematik kitabımdan ödevimi yapacağım. Şimdi bilgisayardan...
Ama bana da ödev lazım.
Sen anaokuluna gidiyorsun kardeşim. Evet. Bitti. Ay, bir saat sonra. Bitti ödevim.
Dur dur.
İlk önce bilgisayarımı kapatayım. Ay. Sen burada kal. Şimdi matematik defterimi açacağım. Ve buna buçuk saat.
Benim ödevim ne?
Şimdi bunu buraya bilgisayarımıza yine koyacağım. Hadi kardeşim, okul vakti.
Ay.
Okuldaki bir...
Dur.
Hadi arabama bindim, ayakkabımı giydim, gidiyorum.
Dur dur. Şimdi çıktı birisi.
Evet. Tamam kardeşim, ben okula gidiyorum. Biliyorsun Atlas'ta okuyoruz.
Hadi gidelim. Ay, ben de park edemiyorum.
Burası benim yerim.
Burası da benim yerim.
Öğretmenimiz geliyor. Evet çocuklar, oturabilirsiniz. Oho, biz selamlaşmışız bile. Evet, sandalyelerinizi düzelttiyseniz artık küçükler. Oturun. Oy. Şimdi ben de masama oturayım. Evet çocuklar. Bugünkü dersimizde oyun fiziki etkinlikleri. Şimdi sizlerle ilk önce yemekhaneye ineceğiz. Sonra sizinle oyun ve fiziki etkinlikleri dersimizi yapacağız. Bugün derse geç başladığımız için öğle yemeğini şimdi yemek zorundayız. Biliyorsunuz ödevlerinizi sabah yapın demiştik. O yüzden hadi bakalım yemek sırasına. Ve yemek sırasından sonra. Ay, hocam oturduk. Evet çocuklar. Ben bugün ten rengi kıyafetimi giyindim. Yani vücuduma bayağı bir oturdu. Şimdi yemeğinizi yiyebilirsiniz. Masa oturun. <laughs> Ama durun. Yemeklerimiz de bugün bu. Öğretmenler için çay falan. Masamızı biliyorsunuz ki siz kuruyorsunuz çocuklar. Bugün pastamız var. Hadi yiyebiliriz. Zaten iki kişilik bir sınıf. Siz de çocuksunuz. Ben de öğretmenim. Yani iki çocuk bir öğretmen. Neyse hadi. Teşekkürler öğretmenim. Ben teneffüse çıkabilirim. Benim yemeğim bitti.
Benim de yemeğim bitti.
Benimki de bitti çocuklar. Hadi bakalım. Şimdi ders vakti. Hadi durun. Teneffüs vakti. Uf kardeşim ne gıcık öğretmen ya. Özürlü müdür nedir? Bence çıplaktı.
Tamam be. Desene. Tamam be kardeşim.
Tamamdır.
Üf, hadi ya, ben bilgisayar odasındayım. Sen yatılı bilgisayar odası. Hani ranzalar var ya, bizim odaya benzer bir şey. Hadi ben oradayım. Bilgisayar başında.
Ben de yatıyorum, çok uykum geldi.
Senin yatağın bura mı? Gel bak.
Ayakkabımı çıkartıp yatayım.
Evet. Hadi eve gidelim. Ders vaktimiz bitti. Ev bizi bekler.
Go.
Ay ben arabama bindim bile.
Ya benim arabamı getirsene ya.
Şoförün getiriyor seni. Evdeyken biz. Ay kardeşim, köpüş ne dağıtmış etrafı ya. Pastamız nerede bizim pasta pasta pasta? Pastamız bile yok. Of. Köpüş ya. Köpüş, seni gezdirelim bence. Tasmanı aldım.
Ama bunlar bizim kalemimiz. Benim kalem ya.
Evet köpüş, tasmanı takalım. Tak. Tık. Hadi gidelim kardeşim.
Ya tamam.
Artık köpüşü gezdireceğiz.
Ben de kalem boynumu takmak istiyorum.
Hayır kardeşim. Sen küçüksün. Sen de zürafayı gezdir.
Ama zürafayım yok.
Pardon, evi topla. Eğer evi toplarsan seni markete götüreceğim.
Tamam, evet. Toplayacağım ya.